Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Razer Barracuda X'i inceleyeceğiz. Bu kulaklık hem oyun hem de günlük kullanım için tasarlanmış etkileyici bir ürün. Oyun oynarken ve müzik dinlerken gerçekten harika bir deneyim sunuyor. Hadi gelin bu kulaklığın tüm özelliklerini daha yakından inceleyelim. Bu şekilde bir kutu ile geliyor. Kutuyu yavaştan açalım. Hemen burada bir kullanım kılavuzu ve içerisinde 2 adet sticker. Fonksiyonel bir ürün olduğu için bu kullanım kılavuzuna başvurmanız gerekebilir. Böyle bütün fonksiyonların ne işe yaradığını, butonların ne işe yaradığını anlatmış. Yine her şeyi sarıp sarmalamışlar. Bu şekilde üzerinde Razer yazısı ve kulak petleri gayet yumuşak. Yine kafa pedi de gayet yumuşak. Öncelikle bağlantı özellikleriyle başlayalım. Razer Barracuda X 2.4 GHz frekans bandında çalışan bir USB-C dongle ile geliyor. Bu da gecikme süresini azalttığı için oyun deneyiminizi daha akıcı hale getiriyor. Kabloların gerginliğinden, karmaşasından kurtulmuş oluyorsunuz. Hem PC hem de konsollarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen şöyle etrafını gezdireyim biraz da ürünün. Hafif ve ergonomik bir tasarıma sahip. Razer Barracuda X bu sayede uzun süreli kullanımlarda bile rahatlık sağlıyor. Kulaklık ergonomik yapısıyla uzun süreli maraton oyun seanslarında ya da uzun müzik dinlemeli sürelerde bile sizi yormuyor. Uzun süre taksanız bile kulaklarınızda bir baskı hani olur ya, bazı kulaklıklarda illaki denemişsinizdir, baskı hissedersiniz. Böyle bir baskı hissetmiyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Pil ömründen bahsedelim biraz da. Ortalama yaklaşık olarak yani 50 saatlik bir pil ömrü var. Gün boyunca müzik dinlerken ya da uzun süreli oyun oynadığınızda size rahatlık sağlıyor. Pilin bitme korkusu olmadan tamamen deneyiminize odaklanabiliyorsunuz. Ayrıca şarj süresi oldukça hızlı. Yeni, yani kısa süreli bir şarjdan sonra hemen kaldığınız yerden deneyiminize devam edebiliyorsunuz.
Razer bildiğiniz üzere oyuncu kulaklıkları, oyuncu donanımlarıyla meşhur. Yani bununla birlikte çoklu platformlarda PS4, PS5 gibi, Nintendo gibi cihazlarınızda bunu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Triforce 40 mm'lik sürücülerle yüksek, orta, düşük ve frekansları ayrı ayrı işleyerek zengin ve net bir ses deneyimi sunuyor. Oyun oynarken arkanızda adımları duyabiliyorsunuz. Müzik dinlerken gayet bütün notaları ve detayları net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj. Yanı sıra yanında ekipman olarak mikrofon olması gerekiyor. Çünkü burada girişleri var. Hemen donanımlarına da bakmaya başlayalım. Şöyle elimle yoklayarak mikrofonun burada olduğunu anladım. Şöyle mikrofonun üzerinde poke var. Buradan şu şekilde takılıyor. Yine böyle şu şekilde duruyor. Bakalım başka hangi donanımlara sahipmiş. Burada iki adet jack girişi var. Bu da bilgisayar ve kulaklık arasında geçiş sağlamak için. Yine kablo üzerinde kayış var. Kabloyu toparlayabilmeniz için. Güzel bir detay. Kablonun kalitesi gayet iyi. Şöyle diğer ekipmana geçelim. Burada bir adet 2.4 GHz hızında USB-C tipi dongle var. Belki kasanız veya bilgisayarınız uzaktadır diye bir tipi tip A, bir tarafı tip A, diğer tarafı dongle'ın girmesi için tip C şeklinde gönderilmiş bir kablo var. Yine bu kablo üzerinde de kayış kullanılmış. Bu kayış gayet esnek. Öyle hemen kopabilecek bir şeye benzemiyor. Yani kablo kalitesi kalın ve kullanışlı, kaliteli. Yine diğer poşetimizden kulaklığı şarj etmeniz için bir tarafı tip C, diğer tarafı tip A bir kablo çıkıyor. Kablolar ortalama birer metre uzunluğunda.
Sonuç olarak Razer Barracuda X konforlu tasarımıyla etkileyici ses kalitesine sahip, tercih edilebilecek bir kulaklık. Şöyle biraz da üzerindeki giriş çıkışlardan bahsedelim. Gördüğünüz üzere mikrofonu buraya takıyoruz. <clears throat> Burada şarj girişi var tip C. Burada jack girişi var. Yine burada power tuşu var. Power'ına basalım. Yine burada ses açma kapama tekeri var. Gayet hızlı bir şekilde olması için. Butonlu olsaydı uğraşmanız gerekecekti ama bu şekilde gayet iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde ses kontrolü yapabileceksiniz. Bir de telefonumuzla bağlantısını sağlayıp bir müzik açalım. Şöyle telif yemeden telifsiz bir müzik açalım istedim. Hemen bağlantısını kuruyorum arkadaşlar. Şöyle diğer detaylarını göstereyim ben size. Üzerinde yine Razer'ın logosu var. Burada da yine Razer'ın logosu var. <clears throat> Evet, şu an dışarıya bile bu kadar iyi ses verebiliyor. Tekerden istediğiniz gibi rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan bir bas butonu var. Bana soracak olursanız bu fiyat performans ürünüdür. Yani Razer zaten bu fiyatlara alınabilecek en iyi kulaklıklardan bir tanesi diyebiliriz. Siz de yorumlarda düşüncelerini benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini, inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız beni takip edin. Kanalıma abone olun. Daha çok ürünü inceleyeyim ya da incelememi istediğiniz bir ürün olursa onu yorumlarda benimle paylaşırsanız elimden gelen her şeyi yaparım. Mantıklı ürünleri inceleyeceğime emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.
I tried so hard and got so Far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to.